STEM projesini çok sevdim. Bu proje sayesinde yeni şeyler öğrendim. Örnek verirsem boş ilaç kutularında robotlar yaptık. Bu çok eğlenceliydi. Takım halinde çalışmak çok zevkliydi. Yaşasın STEM projeleri.
Öğretmenim ve arkadaşlarımla STEM projesi yapmak çok keyifli. Özellikle de arkadaşlarımla beyin fırtınası yapıp yeni şeyler üretmek çok heyecan verici. STEM projesinde arka grup çalışmalar yaptık. Eğitici, öğretici, eğlenceli vakitler geçirdik.
STEM projesini yapmayı seviyor musun?
Evet.
STEM projesinde en çok ne yapmayı seviyorsun?
Arkadaşlarımla beraber olmayı.
Evet, bize biraz STEM projesi hakkında bilgi verebilir misin?
Kuş yemi yaptık. Kuşlar için yuva yaptık.
Evet. Heyecanlandırıyor mu seni?
Hem de çok. STEM projesini çok seviyorum ve çok eğleniyorum. Sebze ve meyveleri araba yapmamızı çok, çok, çok güzeldi. Onu çok sevdim. STEM projesini çok eğleniyorum. Hem çok eğleniyorum hem de öğreniyorum. Yeni arkadaşlarla tanışmak ve yeni kart hazırlamak çok eğlenceliydi.
STEM projesini çok seviyorum. Ya kendi arabamızı tasarladık. Çok mutlu oldum.
STEM projesi hakkında ne düşünüyorsun?
STEM projesini çok seviyorum. Arkadaşlarımla birlikte STEM projesinde hep işbirliği yaptık. Meyve ve sebzeden araba yaptık, robot yaptık, kuşlara yemlik yaptık. STEM projesini çok seviyorum.
Bu projeyi çok sevdim. Yeni şeyler öğrenirim.
Arkadaşlarımla kuş yemi yapmayı ve iş ve etkinlik yapmayı çok seviyorum.
STEM projesini çok seviyorum. Arkadaşlarımla kuş yemi yapmayı çok sevdim. STEM projesinde arkadaşlarımla olmayı çok sevdim. Kuş yemliği yaptık. Kendi arabamızı tasarladık. Çok mutlu olduk.
STEM projesi çok eğlenceliydi. Arkadaşlarımla çok eğlendim.
Arkadaşlarımla STEM projesinde kuş yemi yapmayı çok beğendim. Robot yapmayı çok beğendim. Çok eğlenceliydi robot yapmak. Çok eğlenceliydi. En sevdiğim meyvelerle araba yapmaktı. Çok eğlendim.